Sahip olduğun ya da bir gün benim de olur dediğin otomobilin, aracın ihtiyacı olan tüm yedek parçaları en iyi fiyatlarla ve marka fiyat karşılaştırmalarıyla bulabileceğin Türkiye'nin en büyük ve tedarikte en hızlı sanayisi otoparçasan nokta com'u cebimize indirdik ve cebimizde sanayi otomobil bakmaya geldik.
En hızlı yedek parçacı otoparçasan nokta com cebimdeki sanayiyi sunar.
Cebimizde koca sanayi, neredeyiz, nereye geldik? Prestijiyle, heybetiyle, kalitesiyle, araç repertuarıyla, adıyla, sanıyla demir ama ağırlayışı, uğurlayışı, konukseverliğiyle, danışmanlığıyla demir değil, pamuk gibi içini dışını bildiğimiz bir yerdeyiz. Demir İkinci El Plaza'dayız. Cebimizdeki sanayi otoparçasan nokta com'un parça uyumunda ve karşılaştırmalı fiyat sunumunda bizlere verdiği kesinlik, eminlik, güvenlikle otomobiller bakmaya geldik. Hangi otomobillere bakacağız ve daha da önemlisi o otomobillere otoparçasan nokta com'un garajından nasıl bakacağız? Bunu göreceğiz. Öyleyse haydi başlayalım. Demir ikinci El Plaza Ordu Karayolu üzerinde, Samsun'da otoban kenarında. O yüzden biraz gürültü var. Özür dileriz. Mikrofonu da biraz yakın tutayım. Bu rahatsızlığı çok hızlı bir şekilde geçmiş olalım. İki canavarın yanındayız. Aynı segment D S U V iki aracın yanındayız. iki bin on model, ikisi de dört çarpı dört. Biri Hyundai Santa Fe, biri de Nissan X Trail dizel otomatik iki araç. Böyle bir aracı gönlüne koyduğunda, böyle bir aracı almak istediğinde muhtemelen çok dolu bulacaksın, almak isteyeceksin. Fiyatını da hesaplı bulacaksın ama sana bir dur diyenler olacaktır. Böyle bir aracı almamanla alakalı yönlendirenler olacaktır. Gerekçe olarak, açıklama olarak da sanayiye girdiğinde masrafı ağır olabilir diyeceklerdir. Bakım işletimi masraflı olabilir, faturalar yüksek gelebilir diyeceklerdir. Biz öyle değil demiyoruz, öyledir de demiyoruz ama cebimizdeki sanayi otoparçasan nokta com'un garajına bu iki canavarı çekip bu iki canavar ne yer ne içer, masrafları, bakımları kamu hafızasında olduğu gibi ağır mıdır değil midir ona bakacağız. Hyundai Santa Fe iki nokta iki dizel bir motora sahip, C R D I motora sahip, sevdiğimiz bildiğimiz bir motora sahip, aslında korkmadığımız bir motor. X-Trail'de iki nokta sıfır dizel bir motora sahip, D C I motor. O motoru da Renault'dan tanıyoruz, korkmuyoruz ve seviyoruz. Böyle olmasına rağmen D S U V dop dolu olan bu iki araç bir C S U V gönül rahatlığıyla neden alınmıyor? Acaba bu sanayi kısmı, sanayi senaryoları bir abartı mı? Yoksa gerçekten de yüksek fiyatlar, yüksek faturalar karşımıza çıkarıyor mu? Bununla alakalı bir tecrüben varsa ya da tahminin varsa mutlaka yorumlara yaz ama tahminle iş yapma. Ne diyoruz? otoparçasan nokta com'a gir, zarara girme. Demir ikinci el plazanın stok alanından, showroom'undan bu iki canavarı, D S U V bu iki otomobili cebimizdeki sanayi otoparçasan nokta com'un dubaları arasında getirdik. Şimdi bu iki otomobili cebimizdeki sanayinin garajına çekeceğiz. Hep beraber yapacağız. Cebimizdeki sanayinin garajına çekmek ne demek? Onu göstereceğiz ama bu garajın bazı güzel özellikleri var arkadaşlar. Onları mutlaka söylemem lazım. Bu garajda otomobilin marka modeli ne olursa olsun, otomobilin ihtiyacı olan tüm yedek parçaları yüzde yüz uyumludan kendi orijinal parçasına kadar en iyi fiyatla marka fiyat karşılaştırmalarıyla sana sunuyor. Sadece bu fiyat karşılaştırmalarını, en iyi fiyatı sunmuyor. Aynı anda o yedek parçanın ürün kodunu, üretim bilgisini, onu üreten markanın ticari künyesini de sana sunuyor. Hatta üretim yerini de sunuyor. Bir diğer özelliği ki çok güzel bir özellik. Ben otoparçasan nokta com'un garajına girdim. Hava filtresi yok, polen filtresi yok, yakıt filtresi yok, kaportası, farı, aksesuarı, kategori kategori, filtre filtre ben gezemem diyorsan o garajın içerisinde bir robot var. Bakım robotu var. Senin istediğin fiyatta, senin seçtiğin markada hava filtresini, yakıt filtresini, polen filtresini, periyodik bakımdaki tüm ürünleri bu bakım robotu senin sepetine istifliyor. Bu garajın üçüncü güzel özelliği ise arkadaşlar, aman balataları değiştirmeyi unutmayayım, triger seti değişim kilometresini kaçırmayayım, antifrizi silecekleri aman şu gözümden kaçmasın, şunu da unutmayayım diyeceğiniz bütün mekanik hatırlatmaları sana yapıyor. İşte bu devasa iki otomobili cebimizdeki sanayi otoparçasan nokta com'un garajına çekeceğiz. Bunun için otoparçasan nokta com uygulamalarını ister Android ister iOS indiriyoruz. İster araç ağacından garaja eklemek için tabii ki giriş yapmamız lazım otoparçasan nokta com'a. Hesap oluşturduktan sonra, giriş yaptıktan sonra aracın şase numarasından ya da manuel olarak araç ağacından ekleyebiliriz. Biz ikisini de göstermek için hem telefondan şu an kayıt alıyorum. Santa Fe'yi araç ağacından, X-Trail'de şasisinden girelim. Ekranımda görüyorsunuz. Ana sayfamda direkt şasi no ara ya da araç türünü seçiniz diye bir şey var. Garajıma bir bakayım önce. Garajımda ne var? Gördüğünüz gibi garajım şu an boş. Hemen araç türünden ilerliyorum. Arazi S U V pick-up'ı seçtim. Hiç zaman kaybetmiyorum.
Evet, Santa Fe iki bin on ruhsatta ama iki bin dokuz aslında. O yüzden ne yapıyorum? iki bin on altı seçeneğini seçtim. iki nokta iki C R D I motor dört çarpı dört demiştik. yüz elli üç beygirlik C R D I seçtik. beş ileri otomatik şanzıman iki bin sekiz iki bin dokuz yılları arasında. Hemen geliyorum, aracı garaja ekle diyorum. Gördüğünüz gibi ekrana görsel referansı ile beraber otoparçasan nokta com'un garajında yerini aldı. Bir de şaseden hemen garajıma gelip buraya araç ekle diyerek X-Trail'ın şasesinden ilerleyeceğim. yüz elli beygir. Evet, S E paket dört çarpı dört, şanzıman otomatik, trafiğe çıkışı iki bin on idi. Evet, şurada garajıma ekle. Görsel referansı ile beraber garajımda şu an otoparçasan nokta com'un garajında şu an iki D S U V araç duruyor. C S U V almak istediğinizde destekçiniz çok ama D S U V daha dolu, daha performanslı bir araç almak istediğinizde destekçiniz değil de alma diyeniniz çok oluyor ve bir şekliyle korkuyorsunuz. Bakım işletiminde korkulacak bir rakama sahip mi değil mi onu göreceğiz. Şimdi normalde bu iki aracın periyodik bakımında bize çıkardığı liste fiyatı nedir? Santa Fe'ninki nedir? X-Trail'inki nedir? Ona bakacağız, onu göreceğiz. Senin bir tahminin varsa mutlaka yaz. Hangisi daha hesaplı çıkar? Ya da makas çok olur mu? iki nokta iki dizel motora sahip C R D I, iki nokta sıfır D C I motora, Renault motoruna sahip, dizel bir motora sahip. Sence fatura hangisinde daha hesaplı olacak ya da kayda değer bir fark olacak mı? Mutlaka tahminini videonun orasına gelmeden yorum at. Ama ne diyorduk? Tahminle iş yapma, otoparçasan nokta com'a gir, zarara girme diyorduk. Bu bakım robotuna iki aracı teslim etmeden önce biz bir manuel nasıl aranabiliyor bir onu gösterelim. Mesela X-Trail'in yedek parçalarına giriyoruz. Ekranda da gördüğünüz gibi burada görüyorsunuz fren debriyaj seti, motor yakıt seti, süspansiyon direksiyon seti, elektrik aydınlatma, kaporta trim, şanzıman diferansiyel, soğutma filtreler, bakımlar, yağlar, aksesuar kısmı hepsi var. Mesela yağ filtresinde bakalım, manuel ilerliyoruz dedim. Hemen yüzde yüz uyumlu en hesaplısını ekranıma getirdi. Aşağıda görüyorsunuz arkadaşlar. Nissan'a bakıyorum, bak Hyundai'nin bile bir ürünü çıktı. Buradan bakabiliyorsunuz diğer fiyatlara, diğer markalara. Ürün detayı dediğiniz zaman bu ürünün stok numarasını, yedek parça markasını, hangi yıl nerede üretilmiş ve arkadaşlar üreten markanın ticari künyesini görebiliyorsunuz. Bunu bir manuel göstermek istedim ama biz bugün bu videoda iki aracı garajımızda bakım robotuna bırakacağız ve ondan biz de en hesaplı bakım ürünlerini sepetimizde istiflemesini isteyeceğiz. Garajıma geliyorum.
Önce X-Trail'den başlıyorum arkadaşlar. Bakım robotu. Evet, aracın künyesiyle beraber robotu başlat. Şimdi nereden başladı arkadaşlar? Hava filtresinden başladı. En hesaplı hava filtresini bana sundu. Diğer markalara bakmıyorum. En hesaplı ölçüsüne ilerliyorum. Ürünü seç ve ilerle dedim. Yağ filtresine geçti. Gene en hesaplı yağ filtresini bana sundu. Ürünü seç ve ilerle diyorum. Neredeyiz? Polen filtresindeyiz. Yine en hesaplı polen filtresini bana sundu. Ürünü seç ve ilerle diyorum. Ve ne yapıyorum? Neredeyim? Yakıt filtresindeyim. Ürünü seç ve ilerle diyorum. Evet, aynı anda sepetimi de gösteriyor. Yağ, motor yağına geldik. on kırk ölçüsünde bir litre bir yağ alalım. bir litrelik sepete ekleyelim. Evet diyelim. Bakım robotu en hesaplı ölçüsünde periyodik bakımda X-Trail'in ürünlerini benim için sepetime istifledi. Korktuğumuz kadar var mı bilmiyorum. Şu an en hesaplı ölçüsüyle dört filtre ve bir motor yağı bir litre seçtik. on kırk sepetimdeki fiyatı gerçekten aracın cüssesine göre gayet minimal. Ama dediğim gibi biz en hesaplı ölçüsünden gittik. Yani kırk liralık bir ürün varken aynı kategoride dört yüz liralık da bir ürün var. Bu tabii ki sizin kendi bilginiz, ustanızın yönlendirmesiyle karar vereceğiniz bir durum. Biz yüzde yüz uyumlu en hesaplıdan ilerledik. Sadece şunu hatırlatmış olalım. Aracınızla sanayiye ya da yetkili servise gittiğinizde aracınıza uygulanan ürünlerin markasını, fiyatlarını biliyor musunuz? Bununla alakalı otoparçasan nokta com'dan check-in yapmayı, bir kontrol yapmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, X-Trail'in karşımıza çıkardığı tutar bu. Santa Fe'yi seçiyorum. Onda da aynı şekliyle bakım robotunu başlatıyorum arkadaşlar. Yine en hesaplı ölçüsüyle hareket edeceğim. Evet, hava filtresi en hesaplısından seçiyorum. Yağ filtresi en hesaplısından seçip ilerliyorum. Polen filtresi en hesaplısından seçip ilerliyorum. Yakıt filtresi en hesaplısından seçip ilerliyorum. Aşağı yukarıda aynı markalar denk gelmiş oldu. Ve motor yağı seçeceğim. on kırk bir litre. Aynı ölçüyü referans alalım. Evet, sepetime ekliyorum. Evet diyorum. Ve toplam tutara bakıyorum. iki yüz elli dört lira. üç yüz on sekiz lira periyodik bakım dört filtre motor yağında. iki yüz elli dört lira dört filtre aynı motor yağında karşımıza çıkan liste. Biz bakım robotundan en hesaplı şekliyle ilerlemesini istedik. O şekliyle istif yapmasını istedik. Arada bir fark çıkmadı. Aman aman bir fark çıkmadı gördüğünüz gibi. Bu iki araçtan bakım işletimde korkulur mu korkulmaz mı? Tabii ki karar sizin. Sanayiye kendi aracınızla gittiğinizde acaba hangi hava filtresi, acaba hangi polen filtresi, acaba hangi yağ filtresi, acaba hangi yakıt filtresi ya da hangi motor yağı? Motor yağında biraz daha şuurluyuz. Hangi filtre markaları aracınıza uygulandı? O listeyi mutlaka elinize alıp otoparçasan nokta com'dan Alışveriş yapmak durumunda değilsiniz ama kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Tutarları karşılaştırabilirsiniz. Tahmininde eğer doğru çıktıysan yine bize yorumda belirt ya da tahmininde yanıldıysan bizimle bunu paylaş. Bizim söylediğimizin dışında farklı bir tecrübeye sahipsen mutlaka ama mutlaka yorumda bizleri bilgilendir. Bir Hyundai sahibisin veya bir Nissan sahibisin veya o çok sevdiğin markana sahipsin. Yakın zamanda sanayideydin veya yakın zamanda sanayiye gideceksin, yetkili servise gideceksin, hiç fark etmez. Periyodik bakımda Allah göstermesin kazada, arızada önüne bir hesap gelecek. Aracına parçalar takılacak, uygulamaya alınacak. Aracına takılan parça fiyatı, kalitesi hepsini cebindeki sanayi otoparçasan nokta com'dan kontrol etmeyi, çek etmeyi unutma. Birçok arızanın uyumsuzluktan ya da yanlış uygulamadan olduğunu unutmayın. Aracınıza kaliteli, hesaplı ve de avantajlı bakın. Aksamadan tıksamadan yolunuz, yolculuğunuz hep açık olsun. Esen kalın, hoşça kalın.